Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi merkez istasyondaki gizemleri göstereceğim. Merkez istasyonuna gideceğim. Şu elması çekiyorum. Gördüğünüz gibi tatlı tatlı bir krampet var. Şimdi gördüğünüz gibi sağ tarafa gidiyoruz. Dıngıdı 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 dıngıdı. Arkadaşlar şu alandan tık tık. Oradan kartı isteyeceğim. Kanala verecek mi? Sanki de veriyor ama. Buyurun, kart alabilir miyim? Tamam, al.
Evet, şimdi sizinle -1. Kata gideceğim. 0. Kata gideceğim. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Gölgeyle kabloyu birleştiriyoruz ve kartı okutuyoruz. Bak, kapı taraf açıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Burada da timsah var. Ben korktum. Dur, demiyoruz mu ya burada? Bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize bakın.